Özelliklere göre. Çünkü o beyin çocuk beyni. İçimizdeki o çocuğun, çocuk ne ister? Anne baba tarafından sevilmek ister. Onun besini odur. Anne baba çocuğun ihtiyaçlarını birçoğunu tatmin etmemiştir. Yani dünyada en iyi anne baba da olsan, harika anne baba da olsan, çocukta hepimizde çok büyük devasa travmalar olmasa bile, ki bazılarında öyle, incinmeler var. Bir sürü bir sürü incinmeler var. Çocuğun dileğine o yaraları iyileştirmek. Her ilişki, ama her ilişki ne kadar memnun da olsak, memnun olmasak da, rahatsız da etse bizi, acı çeksek de aslında içimizdeki çocuğun yaralarını iyileştirme süreci. Şimdi ben çocuk olarak içimde, bilinçaltımda annemin, babamın bir takım olumlu ya da olumsuz özelliklerini görüyorum. Ve ben yine farkında bile olmadan bilinçsizce aynı ortamı yaratarak, ki orada eski beyin ebeveynle sevgiliyi karıştırıyor. İkisini aynı kişi sanıyor. Dolayısıyla anneye babaya benzer insanları hayatına çekiyor. Farkında bile olmadan. Yani sen belki bir erkeği annene benzeyen bir erkeği de çekebilirsin. İlla karşı cins ebeveynin özellikleri olması da gerekmiyor. Neden? Bilinç altında anneni babanı düzelterek onların en mükemmel şekilde seni sevmesini sağlamak. Dolayısıyla biz anne babadan beklediğimiz şeyi, çocuğun o sevgi ihtiyacını büyüdüğümüzde bu kez partnerden bekliyoruz. Seçimi böyle yapıyoruz. Eğer oturup ciddi bir şekilde bugüne kadar ilişkide, ilişkiyi sürdürdüğünüz insanların ortak özelliklerinin bir listesini yaparsanız hep aynı insanlar olduğunu göreceksiniz. Benzer özelliklere sahip insanlar. Şimdi şeyler vardır ilişkilerde, çekimde. Mesela kadın çocukluğunda dayak yiyerek büyümüştür. Alkolik bir babadan diyelim ki. Onun kafasında çocuk olarak babası ne olursa olsun kendisini sevmesi gerekiyor. Kendisinin sevilmeye layık biri olduğunu hissetmeye çalışıyor çocuk.
Ama onun kafasında sevgi eşittir bilinçaltında alkolik ve döven biri kaydı var. Şimdi ben sevgi istiyorum dediğinde, yetişkin bir birey olduğunda sevgi eşittir neydi? Alkolik ve döven biri. Anasında dövüldüğünde görerek büyümüş zaten. Sevgi istiyorum dediğinde bilinçaltı hemen itinayla hayatına böyle birini çekiyor. Yani bu kadın bin kişilik bir salona girse, o salonda bir erkek bu özelliğe sahip olsa bin kişi içinden gider, o erkeği bulur, ona aşık olur. Ondan sonra da kader der. Ne kadar kadersiz bir insanmışım ki üç kocadım boşadım, hepsi aynı çıktı, hepsi alkolik çıktı, hepsi beni dövüyor çıktı. Aslında bilinç altındaki kayıtlar karşısına kader olarak çıkıyor. Yani ilişkilerde daima biz içimizdeki yaraları iyileştirmek için oradayız. Umudumuz da karşımızdakinin bizim yaralarımızı iyileştirmesi.
Bu sarmaldan kurtulabilen yok mudur? Yani hani bu bir ciddi bir kısır döngü durumu söz konusu. Yani bu
Şimdi onun için
gerçekten şimdi
yok, çok enteresan. Ben de aynı soruyu soracaktım. Yani peki böyleyse, yani hep aynı tip, yani on kişi diyelim, onu da aslında toplasanız aynı kişi diyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Bunu değiştirmek için ne yapılabilir?
Hı hı.
Demek ki travmaları çözmek mi gerekiyor?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki. Ee, öncelikle bu dünyada hiçbir insan bir ilişkiye ay ben karşımdakini mutlu etmek istediğim için giriyorum demez.
Evet.
Her insan kendisi mutlu olmak istediği için o ilişkiye girer.
Doğru.
Ama biz ne yapıyoruz? Sanıyoruz ki beni sevsin, tıpkı annemizin babamızın bizi sevmesini dilediğimiz gibi. Ve bizim hayatını bize adasın, bizi mutlu etmeye adasın. Böyle bir şey yok. Bunun bu kısa, ben yarım insansam ne bekliyorum ben? Karşımdaki gelsin, beni tamamlasın istiyorum. Hani o bütünleşme duygusu var ya, hani bebekken anne ve ben biriz, anne ve ben biriz duygusunu bu kez ben farkında bile olmadan bilinçaltımda sevgilim ve ben biriz olarak yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Onun yerine, annenin yerine sevgilimi koyuyorum. Şimdi e, onun için ne yapmamız gerekir derken yapmamız gereken şey bu yaraları psikolojik sağaltımla tespit edip onlarla yüzleşmek gerekir.
Hı hı.
Hep söylediğimiz bir formül vardır. Yüzleş, kucaklaş, özgürleş. Önce yüzleşeceksin bu sorunlarla. Önce sen iyileştireceksin. Önce sen daha bütün bir insan haline geleceksin ki sen bütün bir insan olarak bir başka bütün insanı hayatta çekebilirsin. Çekim yasası işte bu. Benzer frekansta insanlar geliyor hayatımıza çünkü. Evet. Galiba Selen geldi bir şarkı daha söylesin diye.
Evet. Evet. Şimdi hem sarılmayı içeren hem de karşı taraftan adımı beklemeyen, hani adımı biz atalım, karşıdan gelirse gelir, gelmezse de biz sevmiş oluruz en azından.
Değil mi ama? <laughs>
İlk adımı sen atsan, önce gülen sen olsan, İlk selamı sen versen, ondan hiç beklemesen, İlk adımı sen atsan, önce gülen sen olsan, İlk selamı sen versen, sevgini dile getirsen, içtenlikle başlayabilirsin. Sen önce kendine sarılabilirsin. Dostluğa, umuda, aşka kucak açıp hayata dört elle sarılabilirsin. İçtenlikle başlayabilirsin. Sen önce kendine sarılabilirsin. Dostluğa, umuda, aşka kucak açıp hayata dört elle sarılabilirsin. Olanı kabul etsen, kendini ah bir bilsen, kavgaya hep çok uzak, sevdaya yakın olsan, olanı kabul etsen, kendini ah bir bilsen, hüzün konunca yüreğine kanatlanır biraz seversen, İçtenlikle başlayabilirsin.
Sen önce kendine sarılabilirsin. Dostluğa.